Şimdi son videomuzda da artık hani şu ana kadar sorunları konuştuk. Sorunlara çözüm önerilerini. Önce Mehmet Ali Bey'den bir başlayalım. Mehmet Ali Bey, önce akademisyen gözüyle sizden bir çözüm önerisi alalım. Ondan sonra gene misafirlerimize isterseniz siz devam edersiniz.
Eyvallah, ben e, sosyolog olduğum için belki biraz da kafam oraya çalışıyor. E, gerçi siyasetten geliyorum ama meselenin siyasi boyutuyla e, uğraşmaktan ziyade ben sosyal boyutta işin çözüleceği kanaatindeyim. E, bu belki de ideolojik kökenimden vesaire çeşitli şey sebepleri olabilir bunun. Sosyal boyutta da şunu görüyorum ben. Bir e, siyasi baskı boyutunun çok ötesinde doğrudan sendikaların belki e, üst kademelerinde bir işte sendikal bazı gelirler vesaire onları korumaya dönük bir şey olabilir sendikacılarda. Temayüller olabilir. Eyvallah. O ona bir diyecek bir şey yok.
Hocam araya bir soru yerleştireyim sosyolog olduğunuz için. Sorunun asıl muhatapları olan mesela halk diyelim, işçiler diyelim. Bunlardan niye bir ses çıkmıyor?
İşte ben de onu söyleyeceğim İhsan abi. Yani şimdi sendikacılar tamam kendi koltukları çok sıcak.
Evet, evet, evet.
İşte oradan kalkamıyorlar falan filan, eyvallah.
Evet.
Bir de sendikacıların işçileri manipüle etmek için kullandıkları bazı temel şeyler var. İşin pratiğine, yani günlük hayat, işçilerin günlük hayatına girdiğimizde. Bu önemli bir mesele bence. Yani şunu demek istiyorum. Birisi e, AK Parti'ye oy veriyor. Birisi H D P'ye oy veriyor. Bir tanesi Milliyetçi Hareket Partisi'ne mensup. Şimdi işçiler böyle bir kitle. Değil mi?
Evet.
Şimdi bu insanların bu e, mezhepleri farklı olabiliyor. İdeolojik mensubiyetleri, bütünsel bu böyle bütün hayatlarını işin içine katalım diyor ya Ahmet abi. Biraz açıkçası Ahmet abiye eleştiri olarak söylüyorum bütün bunları. Ee, o bütünsel mevcudiyetle o mücadelenin içine girmeye çalıştığı anda işçiler şöyle oluyor. Sen hangi partidensin? Sen hangi mezheptensin? Sen hangi takımlısın? Bu iş bu buraya geliyor. Dolayısıyla bizim problem bazlı e, sosyal ilişkilerimizi problem, yani burada mesela işçiler burası değil mi? Ben buradan çıkıp işte bir Yeşilay Derneği'ne gidip işte bağımlılıkla mücadele, mücadele, bağımlılıkla mücadelemi yürütebilirim. Ama burası başka bir şey. Burası işçiler. Dolayısıyla burada e, işçi hakları ile ilgili mücadelemi yürütmek için bulunuyor, bulun, bulunuyor olmalıyım. Aksi halde şu oluyor. Sendikacıların da çok kötüye, güzel bir şekilde kötüye kullandıkları gibi herkes birbirinden farklı. Değişik değişik insan var. Türkiye'de her, herkes, her çeşit insan var. Dolayısıyla biz, e, ben açıkçası meseleyi bir sosyal mesele olarak konuşmamız gerektiğini düşünüyorum. Bu yani sendikaların da belki bilmiyorum siz bu bağlamda ne dersiniz? Yani bir sendikacı olarak e, bu sorunla karşılaşıyor musunuz? Yani işçilerin bir araya gelmelerini engelliyor benim gözlemim. Sendikalar, bizzat sendikalar işçilerin bir arada işçi hakları ile ilgili, işçilerin sorunlarıyla ilgili bir şey, bir meramlarını ifade etmelerini engelliyor. Ben böyle gözlemliyorum. Siz bu konuda bir sendika temsilcisi olarak ne dersiniz? Ve çözüm önerilerinizi tabii.
Evet, teşekkür ederim. Sağ olun. Güzel konulara değindiniz.
Bence çalışan emekçinin politik yanı olmalı. Gündemi takip edebilmeli. Olaylara kayıtsız kalmamalı. Daha çok bence bu durum had safhada. Ee, bilinçsizlik şu anda hali hazırda devam ediyor. Ee, bunu yapabilmek için de objektif bakış açısına sahip olmalı herkes. İşte o ideolojik saplantılardan kurtulabilmeli. E, çalışanlar için ortak durum neyse onun için mücadele edebilmeliyiz. Ama durum öyle olmuyor maalesef. Bence işte sorun aslında kapitalizmin kendisi. Bununla mücadele edebilmek için de e, topyekün bir anlayışa ihtiyacımız var. Mücadele anlayışına ihtiyacımız var. Biz hangi partiye oy verirsek verelim, hangi sendikaya üye olursak olalım, bunlar tek başına bu işlerin üstesinden gelebilecek güce sahip değiller yani. E bugün siyasi partiler e, kapitalizm şemsiyesi ad- adı altında siyaset yapıyorlar. E bugün sendikalar e, kendine biçilmiş bir rol var. Bunun dışına çıkamıyorlar. Farklı çözüm önerilerine kendine açık değiller yani. E, dolayısıyla ne oluyor? Bir adım öteye gitme imkanımız olmuyor. Yani sendikalar olarak, siyasi parti olarak. Bence işte kapitalizm denen sistem sorgulanmalı öncelikle. Ya bunun yerine ne alabilmeli? Yani İslam'ın özüne uygun bir ekonomi anlayışı var mı? Halihazırda evet var ama bu tartışılmıyor. Bu gündeme gelmiyor. Yani insanlar e, medya, basın yayını insanlara ne dayatılıyorsa onlar tartışılıyor. Hani biraz araştırması olsa, biraz ön yargılardan uzak kalsak gerçekten bu durumların üstesinden nasıl gelinebilir? Acaba bu yaşamış olduğumuz sıkıntıları aşabilecek sistemler, modeller mevcut mu dünyada veya ülkemizde?
Açık.
E bunlar tartışıldığı zaman e, azınlık kalıyorsun. E, dolayısıyla ne oluyor? Çoğunluk hep sabit fikirli. Aynı şeylere odaklanmış. Senin tezin doğru da olsa e, tartışılmadığı için, gündeme gelmediği için e, bunlar e, maalesef çözüme gitmiyor yani.
Biz işçiler olarak işte tam da bu noktada bugün sohbet tam da işçilerin kuruluş amacına ve ilkelerine geldi. Çünkü şu an yönetimimizde dahi dört farklı partiden insanlar var yönetimimizde. Ama bu parti farklılıkları, inanç farklılıkları hiçbir zaman ön plana çıkmamıştır. Çünkü biz işçi sorunlarının öncelikli mesele birinci meseledir. Burada işçi sorunlarımızdır. Biz farklı görüşlerin işçi sorunlarının çözümü yönünde kullanılmasına. Nihayetinde Türkiye'de bir e, hukuk devleti var. Biraz sağ solu yamulmuş olsa da bir hukuk devleti var. Ve bir parlamenter sistem var. Biz sistem içerisinde en azından mevcut kanunların iyileştirilmesi, mevcut kanunların uygulanması, mevcut kanunların insanlara eşit uygulanması sıyla bu yolu açmak, işte tam da senin dediğin o yolu açmak istedik. Farklı görüşlerdeki insanların belli ortak çıkarlar, ortak amaçlar için bir araya gelebilmesi.
Evet.
Bu toplumdaki siyasi gerginliği de kıracak bir adım olarak görüyoruz. Ve bugünkü e, bu konulara girmeniz de çok iyi oldu. Mehmet Ali Bey de konuyu özellikle çok iyi özetledi. Ahmet Bey'in bilmiyorum bu konuya ilave edecek sözü var mı, isterse Ahmet Bey'le topar, toparlarız.
Yani aslında az önce söylemiştim. Yani e, üzerine çok bir şey eklemeye gerek yok bu manada. Ya insanlar e, isteseler de hani Mehmet Ali öyle dedi ama şeylerini bırakamazlar yani bir yere girip çıkarken. Ama bu bizde niçin engel oluyor bu gibi şeylere e, sorusu bence yani ayrıca tartışmaya hak edecek bir şey. Ve insanlar hani şöyle diyorum mesela yirmi dört Ocak kararları alındı. yirmi dört Ocak kararları e, bin dokuz yüz seksen yani kaç sene geçti o günden bugüne? Epeyce vakit geçti değil mi?
seksen otuz yedi sene.
Yani o gün e, o siyasal ideolojik motivasyonlar, o kararları aldıran bütün dünyada eş zamanlı olarak alınan bir şey bu. Yani sadece Türkiye'ye özgü bir süreç değil, bütün dünyada kapitalizmin çok daha vahşi bir aşamaya geçtiği bir andır yani. Dolayısıyla ondan sonra artık insanların o neoliberalizm dedikleri, insanların hayatın e, sömürülmedik hiçbir şeyini bırakmama kararıdır aslında.
Evet.
Yani e, maddi, manevi, soyut, somut bütün değerlerinin ve zenginliklerinin e, sermaye sahipleri tarafından alabildiğine sömürülmesini işte e, emreden, vaz eden bir şeydir. Bir süreçtir e, dünyayla paralel olarak. Dolayısıyla bunları farklı kesimlerin farklı yorumlamasının mahsuru yok. Bu aslında büyük bir zenginlik. Yani insanlar bunu farklı cenahların değerlendirmesiyle bence çok daha net bir şekilde kavrama imkanı buldular. Ve kendi bulundukları pozisyondan yola çıkarak buna karşı bir mukavemet, bir direniş, bir karşı koyuş geliştirmeleri de bence o toplumsal mücadeleyi zenginleştirdi. Şöyle diyelim, yani biz İslamcı insanlarız örneğin, bizim çizgimiz. Bizim çizgimizde hani bu alanlarla ilgilenme yoktu mesela. Şimdi açık söyleyelim, yani çok yok demeyelim de hani daha zayıf diyelim. Yani hala zayıftır. Ciddi manada zayıftır. Ama bu ne yaptı? Bu tarafa da sıçramasıyla birlikte bence şeyi zenginleştirdi, yelpazeyi. Diyelim işte Türkiye'de ve dünyada sol zayıfladı. Daha doğrusu çok büyük operasyonlara uğradı. Peki o zayıflamışken başka çevrelerin bu işe sarılması açıkçası bence bir zenginlik. Bunu tabii ki bir husumete şuna buna çevirmek doğru değildir. Yani hiçbir zaman. Ama zayıf pozisyonda olduğumuz emek hareketinin bilinmeli ve oradan o sizin dediğiniz mutlaka bu iş olacaksa hani bedel gerekiyor dediniz ya. Yani biraz kelle koltukta dövüşmeyi bence göze almalıyız.